Hepsini sol tarafa atalım. X kare diyoruz. Eksi mx olur diğer tarafta. Eksi 2 de var. Eksi 2 eksi m x diyelim. Buraya da artı koyalım. Burada artı 3 var. Sol tarafa attığımızda eksi 2m eksi 7 geleceği için eksi 4 olacak. Eşittir 0. Reel kök olmadığında diskriminant negatif demektir. Buradan uygulayabiliriz. Eksi 2 eksi m yani b karenin b'nin karesi eksi 4 çarpı a çarpı c eksi 2m eksi 4 yaptı. Buradan küçüktür 0 diyoruz. Bunu açarsak m kare artı 4m artı 4 olur. Diğerinden artı 8m artı 16 oldu. Küçüktür 0. İfadeyi düzenlersek m kare artı 12m artı 20 küçüktür 0 olur. 2 ve 10'un çarpımı olarak yazarsak 20'yi sayıların toplamı da 12 yaptı. İşaretleri değiştirirsek m eşittir eksi 2 ve m değeri buradan eksi 10 olarak bulunur. M'ye bağlı tablo yapalım. Eksi 10 ve eksi 2. Burada sıfırlandı. Baş katsayı artı olduğu için artıyı buraya koyuyoruz. Eksi artı diyoruz. Şimdi kaç tam sayı değeri alabilir? Eksi olan yerler istendiği için burada eksi 10 ile eksi 2 arasına bakıyoruz. Eksi 9'dan başlar. Eksi 2'den bir önceye kadar burada eksi 3'e kadar gidebilir. Toplamda burada 7 adet sayı vardır.